Hülya ablam söyledi, dedim hayırlı uğurlu olsun. Dedi Şubat'ta anahtar teslim ettiler, bir Eylül'de evin kendisini teslim ettiler. Şimdi mesele birazcık böyle. Bakın bugün Cumhurbaşkanı Malatya'da. Malatya'da üç yüz bininci konutun anahtarını teslim etti. Zaten mesele de o. Sadece anahtarı teslim. Adıyaman deprem konutlarının görünmeyen bir yüzü var. Göstermedikleri yüzü. Göstermedikleri yüzüne mesela bu çevrenin tamamı altı ay önce anahtarı teslim edilmiş. Şimdi altı ay önce e, Türkiye'de yaşayan seksen altı milyon ne zannediyor biliyor musunuz? Size evinizin teslim edildiğini zannediyor. Anahtar teslimi demek ne demektir? Ev teslim etmek. Şu anda diyorum ya, şu an Türkiye'deki herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün Malatya'da üç yüz bininci evin teslim edildiğini işaret. Ama görüntü. Sadece anahtar teslim ediliyor, ev yok. Olan evlerde de altyapı sorunu var, çevre düzenlemesi sorunu var, elektrik sorunu var, su sorunu var, doğalgaz sorunu var. Yani ben şey hep söylüyorum, ben de bir Adıyamanlıyım. E, Adıyaman maalesef depremden önce de böyleydi. Deprem sonrası da sahipsiz bir kent. Yani sahipsiz kent olduğunu göstergesi de şu. Yaklaşık olarak yarım saattir biz burayı gezdik. Yani gelirken ya şeyi geçin, çevre düzenlemesini geçin, oturacak evi geçin, yol yok. Bir şey daha sorayım. Size anahtar teslimi yapıldıktan sonra aidat alındı mı sizden?
Yok, bizden alınmadı. Ee, bize söylenmedi çünkü e, şey daha girmemiş oraya. Özdeki inşaat kendisi yönetim daha e, atama yapılmamış diye bizden istemediler.
Heh.
Ama öbür Ören'de de babam geçtiği zaman istediler. Burada e, iler anahtarı aldıktan sonra aidat ödemeye başlayan dayım da var.
Anahtarı aldıktan sonra mı ödediler? Peki anahtar aldıktan hemen sonra eve geçtiler mi?
Evet, daha halen e, dayım bizden üç ay önce, biz Şubat'ta mı aldık anahtarı? Bizden üç ay önce anahtar almıştı. Onun evi daha hazır değil. Kendisi eşyasını aidat ödemeye bak anahtar aidatını ödüyor.
Yani şöyle, anahtarı aldın, evde oturmuyorsun, aidat ödüyorsun.
O da çoktandır aidat ödüyor. O da.